Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bisikletle hunt yapacağız. Bisiklet tabii ben bağladım önceden. Gidelim. İlk durak Migros. Bakalım.
Nerede?
İndirim olması lazım. Bakalım. Başka gideceğimiz marketler var. Evet, indirim var. Bakalım. Yağmalamışlar bize. Bakalım. Burada çok bir şey çıkmayacak gibi duruyor. Bumblebee koymuşlar. Yani belki olabilir. Bakalım başka bir şey var mı? Çok da bir şey yok. Bakalım, bunları da bitirmişler zaten. Burada bir şey yok gibi. Yani Bumblebee var sadece. O da zaten bende var. Almaya gerek yok. Devam ediyorum. Buradan sonra belki bir 4 market gideriz ya. Evet, geldik ikinci markete. Bakalım orada ne var. Burada arka taraftaydı herhalde ya. Şurada bir yerde gözüktü. Bakalım. Yeni bir şeyler gelmiş. Bakalım. Oo, yeni koli açılmış. STH gelir mi? Bakalım. Porsche'miz var. Mazda var. Şu kolye dökelim bakalım. Burada Porsche'ler çoğu var zaten. STH'lar. Bakalım.
Boş. Aşağılar eski herhalde, üstlerde. Bakalım. Herhalde yok. Ayıklanmış olabilir. Şimdi benim gördüğüm yok. Şimdi koyalım. Ayıklamışlar. Şeye bakalım. Belki beşliler gelmiştir. Bakalım. Hala aynı. Herhalde orada da başka bir şey yok zaten. O zaman sıra 3. markette. Evet, 3. markete geldik. Şok. Bakalım bir şeyler çıkacak mı? Bir öncekinde Bugatti bulmuştuk. Bakalım. Burada bir şey yok. Tabii dağıtmışlar. Belki Transformers vardır. O da yok. Burada yok. Yan tarafta bir tane var. Burada da yok. Bakalım Matchbox var mı? Üçüncü market boş çıktı. Dörde geldik Makro'ya. Bakalım belki regular vardır. Bisikleti kilitlemiştim de uzağa. Bakalım. Bence iyi bir şeyler vardır diye düşünüyorum. Yani geliyordu çünkü en son.
Buradan abla aldım.
Bakalım. O direkt en öne koymuşlar, indirim var. Galiba. Tırlar ilgimi çekmedi bana. Tekliler lazım. Bakalım.
Burada da olabilir. Evet, burayı dizmişler. Bakalım. Bakıyorum. Düşüyor tabi. Burada bir şey yok gibi. Bakalım. Burası da boş çıktı. Sıra 5. markette. Evet, 5. markete geldik. Bakalım. Bir şeyler gelmiştir diye düşünüyorum. Evet, gelmiş. Hot Wheels. Dodge gelmiş. Şu güzelmiş. İndirim var herhalde. Olması lazım. Oo. O bu benle geliyor. Bunu aldık. Bakalım. Burada şu bizim eski Tofaşlara benzeyen araba var. Alsam mı? Bunu da bir düşünürüm. Bakalım. Güzel bir şeyler var gibi. O tarafa bakalım. O tarafta da bir şey yok. Burada bir şey yok galiba, sadece bura. Bunun arkasına da saklamış. Başka yok herhalde. Alsam ya bunları. Koenigsegg alacağım da. Üsttekini alsam mı? Bilemedim. Üsttekini alırız ya sonra. Şimdilik Koenigsegg'i alalım. Evet, tam Koenigsegg'i alacaktım. İndirim yokmuş ama GTR geldi. R35. Belki gideriz yanına. 6. markete geldik. Bakalım. Bari burada bir şeyler çıksa iyi olur. Bakalım. Buralar boş. Ne tarafta olabilir? Bakalım. Buradaymış. Bakalım. Yanlış anlamadıysam Hot Wheels'larda indirim varmış. Bayağı da açıkça koymuş. Yani şöyle bakıyorum.
Çok da bir şey yok gibi. Burası da boş. Evet, 7. markete geldik. Bakalım burada bir şey var mı? Ön tarafta. Evet, burada. Matchbox. Çok bir şey yok gibi. İleride de çok bir şey yok. Bakalım. Oralarda da yok. Evet, 7. market. 7. markette boş çıktı. Evet, 8. markete geldik. Bakalım. Carrefour'lara sevkiyat gelmiş olması lazım. Bakalım. Bakalım. <clears throat> Çok bir şey yok gibi ya. Bunu da güzel yapmışlar. Japon otobüs tarzı. 8. markette boş. Evet, 9. market. Bakalım bir şey çıkacak mı? Bari birkaç bir şey çıksa iyi olacak çünkü buralarda yok. Bakalım. Elim boş gideceğim yani. Boş boşuna gezmiş olacağız. Bakalım. Evet, burada da bir var Hot Wheels. Onun dışında bir şey de evet yok. Burası da boş. Evet, 10. markete <clears throat> geldik. Bakalım bir şeyler var.
Evet, direkt burada şuradan geri takalım. Beetle var. Şunlar 80 lira diyebiliyorum. Yani başka bir şey yok. Bakalım. Burada da yok gibi. Evet, 10. markette boş çıktı. Belki son bir markete giderim. Bakalım. Evet, 11. markete geldik bakalım. Genellikle kasa tarafında oluyor. Bakalım, evet. Burada.
150 de tekrar alayım 530 920 46 55 46 55.
Orada da yok. Burada da çok bir şey yok. Evet. 11. markette boş çıktı. Evet. 12. markete geldik yine bisiklete. Biraz uzağa kilitledim ya. Bakalım. Burada da bir şey yoksa son bir tane daha şok var. Oraya bakacağız. Bakalım. Buralarda yok. Bakalım. Boş. Bu tarafa da bakalım. 12. market boş çıktı. Şimdi bir ileride Carrefour var. Bir de geride şok var. Onlara bakıp belki videoyu bitiririz şimdi. Yola çıkalım. 13. markete geldim. Bu son market. Bakalım. Bir şey çıkacak mı? Bu tarafta yok. Bakalım. Bu tarafta da yok. Sormam lazım. Evet, şimdi burada Matchbox'larda bir şey yok. Camaro.
Burada da çok bir şey yok gibi. Evet, son olarak belki bulurum umuduyla A101'e geldim. Çok bir şey gelmiyor normalde. Belki gelmiştir. Bakalım.
Alıyorum.
Reyonda burada yok. Dolapta mı? Belki beşli set gelmiştir. Dolapta da yok. Şunlar var. Başka da bir şey yok. 14 tane market gezdim. <laughs> Yani çok da bir şey çıkmadı. Bir tek Migros'ta Matchbox çıktı. Bu kadardı. Like atıp abone olursanız sevinirim.